Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine. Videoma başlamadan önce yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmayın lütfen. Şimdi hemen içeriğimize geçelim. Bugün sizlere şu lekelerle başı dertte olanlarla ilgili bir çözüm bulmaya çalışacağım. O kadar çok leke çıkarıcı aldım ki denemek için. Hani bakıyorum çocuğun kıyafetlerindeki lekeleri daha çabuk ne çıkartır? Çünkü çok fazla soru var. Çocuğumun mama lekesi var, işte yağ lekesi var. Sürekli böyle bir lekeyle ilgili yorum geliyor. Ben de buna yönelik kaç aydır deneme yapıyorum. Hiçbir fikrim yok. Elimde olan şöyle şöyle koyayım bunları. Bir tane daha vardı. Onu bulamadım. altı taneydiler çünkü. Ama onu daha önce denemiştim. Farmasinin onunla ilgili bir denemem vardı. Şimdi bazıları yeni oluşmuş lekeyi çıkartıyor. Bazıları eski lekeyi çıkartıyor. Yani buradakilerin çoğu yeni lekeyi çıkartıyor. Yani bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Bitkisel olan leke çıkarıcıları baktım, araştırdım. Hani böyle maliyetleri biraz yüksek. Baktım yorumlarda yine aynıları denmiş. Hani sadece yeni oluşmuş lekelerde etkili, diğer lekeleri çıkartmıyor diye. Ondan sonra dedim ki yani zaten elimde bir sürü leke çıkarıcı var. Bunu da alırsam yine aynı etkiyi verirse niye dedim boşu boşuna aynısından almış olayım. Şimdi buradakilerden yeni oluşmuş lekeyi çıkaranlar hangileri söyleyeyim. Farmasinin leke çıkarıcısı yeni oluşmuş lekeyi çıkartıyor. Eski oluşmuş lekeyi çıkartamıyor. Şu an koleksiyonumda o yok. Onu bulamadım. Gerçekten bilmiyorum nereye koyduğumu. Şu Kosla Vanish Oxy. Her leke tipinde etkili diyor. Yani bunu nereden baksanız aynı leke iki üç kere denedim, çıkartmadı. Net bir şekilde söyleyebilirim. Bunu zaten temizliklerimde kullanıyorum ben. Domalo şeye gittiğimde, Rossmann'a gittiğimde almıştım bunu. Bu da Oxy Power diyor. Bunu da mesela eski olan lekeye sıktım. Beklettim. Bekletebildiğimin fazlasını bekletiyorum ben bu arada. Bu leke çıkarıcıları daha iyi anlayabilmek için. Bu da çıkartmadı. Yeni oluşmuş lekeyi hemen çıkartıyor. Ama normal mesela eski oluşmuş çocukların yakalarında olan şeyleri çıkartmadı. Gittim. Dedim ki beyazlarda deniyorum. En azından <laughs> dedim gideyim. Beyazlar için olanını alayım. Yok. Daha beyaz beyazlar için diyor. Bu da Kosla'nın Vanish Oxy Kristal Beyazı. Klor içermeyen sıvı leke çıkarıcı. Bunu da mesela talimatlarına uygun şekilde yaptım. Beyazlarda denedim. Yok, çıkartmadı. Yani zaten çocuğun genelde bazı şey hep böyle açık renk şeylerinde problem var. Renklilerde mesela o şeyi neyle çıkarttım?
Bu benim seneler önce iş yerinde çalışırken polarıma kalem mürekkep akması dolayı böyle bildiğiniz buralarım hep mürekkepti. İlk bunları aldıktan sonra aklıma bu geldi. Dedim ki bunu alayım. Nasıl olsa dedim eski lekeleri çıkartabiliyor ya da hani yeni oluşmuş böyle inatçı lekeleri çıkartabiliyor. Mesela bunu iki üç kez uyguladığım zaman aynı lekeye, eski lekelerde bu daha çok çıkarttı. Zaten şey diyor, etkiyi alabilmek için diyor, inatçı lekelerde iki üç kez uygulayın diyor. Hepsini iki üç kez denedim. Belki dört beş kere denedim bazılarını. Bazıları etki etmeyince etki etmiyor. Bu biraz bunlara nazaran daha iyi. Şunu da Migros'a gittiğim zaman dikkatimi çekti. Çok büyük. Yani kırk yıkama diyor. Hijyenik leke çıkarıcı Domestos'un. Normalde hani çamaşır suyu falan içermez diyor. Renkliler işte her çamaşır için kullanılabilir. Hatta normal böyle leke çıkarıcıları araştırırken bu Domestos'unkini görmüştüm Trendyol'da. Baktım indirimde olduğu zaman hani sürekli alın, işte kaçırmayın vesaire vesaire sürekli öyle yazılmış. Dikkatimi çekti. Ben de otuz beş liraya bulmuşken Migros'ta dedim ki alayım. Bunda mesela aynı lekeye, lekenin üzerine mesela uyguladım, beklettim. Sonra baktım hafif rengini açtı, lekeyi çıkarttı. Sonra mesela makineye atmadan aynı şekilde bir kere daha yaptım. Baktım daha çok lekeyi çıkarttı. Sonra yıkamada mesela yıkama talimatlarına göre makinede tekrar koydum. Daha çok çıkarttı. Hemen onları göstereceğim sizlere. Neyde nasıl etki yaptı? Şu anda da zaten uygulama yapacağım sizlere. Hani etkilerini daha iyi anlayın. Etkisini anlayabilmek için bir iki saat bekletiyorum. Yani haberiniz olmuş olsun. Uyguladıktan sonra bir iki saat böyle bekleyeceğiz. Ondan sonra lekelerdeki etkiyi siz kendi gözlerinizle göreceksiniz. Ben diyorum ya çünkü kaç aydır deniyorum. Vallahi bilmiyorum. Şimdi göstereyim sizlere. Bakın şimdi şöyle göstereceğim. Şunda oğlum ne döktüyse üstüne vallahi bilmiyorum. Öncekisini yanına koyacağım. Bu deneme yapma aşamasında ikinci denemede şu Domestos'la yaptığım uygulama. Şuralar mesela çok hafif hafif lekeler kaldı. Yani bir kere daha uygulamada büyük ihtimalle bunu çıkartacak. Bu renklerine falan hiçbir şey yapmıyor. Şu görmüş olduğunuz şu lekeler elma lekesi. Hep böyle üstüne koymuş, sürmüş. Nasıl başarmış? Vallahi bu oğlan, yani burada net gözükmüyor ama bakın. Şunlar böyle bildiğiniz sarı sarı. Bu sarı sarı lekeler bu tişörtte vardı. Şu genelde hep yaka kısımlarını yapıyor. Ya da elinde tutarken şu karnına marnına bir yerine koyuyor. Bunu da çıkarttı. Domestos çıkarttı. Bunu tekrar halletmiş. Bunda şimdi yeni oluşmuş çikolata lekesi var. Bunu giydiremiyordum çocuğa. Çünkü lekeleri çıkartamıyordum. Şuralarda bakın çok hafif var. Şununla aynıydı. Bundan daha beter haldeydi şu kısımları. Şimdi bunu da deneyeceğim. Zaten bunu diyorum ya tekrar batırmış. Benim gömleğimde sıçramış yemek lekesi çıkartamıyordum. Bakın buralarında.
Görüyorsunuz değil mi? Bunu çıkartamıyordum. Şimdi bunu deneyeceğim. Bir de şöyle renkli, yine aynı şekilde. Bakın şu kısımları leke içinde. Çok seviyor böyle üstünü batırsın. Annesi de hep uğraşsın. Şunlara uygulama yapmayacağım. Bunlar çünkü uygulanmış. Lekeleri çoğunlukla çıkmış. Şunlara şu Domestos'u yapacağım. Bunları <laughs> yapmaya gerek duymuyorum çünkü gerçekten çıkartmıyorlar. Şunları şöyle yana koyacağım. Bunlar değil. Şu Vanish Costa'yı da bir deneyelim. Bunların hepsi tüm çamaşırlarda renkli, beyaz, hepsi için geçerli. Şimdi hemen uygulamaya geçelim. Uygulamayı nasıl yaptım onu göstereceğim. Şunu bir alalım. Şu beyazları. Şunu da şöyle koyalım. İlk önce bunları ılık suyla ıslatıyorum. Şurada mesela döküyorum leke çıkarıcıyı. Ondan sonra biraz bekletiyorum. Ondan sonra sıcak suyun içinde sonra bir iki saat o şekilde bekletiyorum. Bakın ıslakken daha çok belli oluyor. Gördünüz mü? iki üç kez muhakkak uygulamak gerekiyor. Yoksa hiç başka türlü çıkmıyor. Eğer ki böyle hani elma lekesi işte vesaire bununla ilgili böyle mama lekeleri falan oluyor ya. Elmalar en çok leke yapan şey ve lekesi çok zor çıkan bir şey. Şimdi şunlara şu Domestos'un koyacağım. Biraz bol koyuyorum. Lekelerin hep üstlerine doğru. Bol koymadığınız zaman işe yaramıyor. Ama ötekileri deneyip zamanınızı almak istemiyorum. Çünkü gerçekten üç dört kaç uygulama yaptım onlara. İşe yaramıyorlar. Yani işe yaramıyor dediğim lekeleri istediğim gibi çıkartmadılar. Bunu böyle mesela köpürtüyorum ya. Bunu da aynı şekilde yapacağım. Şunu biraz şöyle alayım. Böyle sadece üstünde tutuyorum onu. Bakın bunu da böyle koydum. Şunları şöyle alacağım ki diğerlerini yapabileyim. Bunu da bakın. Islatın onları, yani sıcak su olsun. Ilık, sıcak. O şekilde. Kuruya yapmayın çünkü kuruya yapılmasını tavsiye etmiyor. Leke çıkarıcının üstünde kurumaması gerekiyormuş.
Yine Domestos'u şu renkli olana bir iki saat bekletirken arada mesela çitileme yapabilirsiniz. Çok hafif hafif. Bunu da şöyle koyacağım. Şu gömleğime de tül gömlek. Şu Vanish Costa'dan tozdan yapalım. Şuralarda lekeler. Şundan. Bunu daha çok bekletmek gerekiyor. Yani bunu bir iki saat bekletiyorsam bunu mesela iki üç saat bekletmek de gerekebiliyor. Çünkü anca o şekilde etki ediyor. Bu toz olduğu için şunu şöyle yapıyorum. Bakın. Şöyle içinde kalacak şekilde. Bana ben uyguladığım gibi yapayım. Siz ona göre yaparsınız kendinize göre. Şunlar mesela şu şekilde böyle ara ara bu haldeyken suya batırmadan şöyle yapıyorum. Çok hafif hafif kumaşına zarar vermeyecek şekilde. Bakın resimlere falan hiçbir şey yapmıyor. Çikolatalar falan hemen gitti zaten. Onlar yeniydi. Diğerlerini de yapsaydım onları çıkartırdım. Şimdi şöyle kabımı aldım. İlk önce bakın şunları Domestos'ta yaptığım için şöyle üste gelecek şekilde şunları böyle koyuyorum. Lekeleri birbirine karışmıyor bu arada. Merak etmeyin. Şunu da koyalım üstüne. Açık renk bunları boyamaz. İki tane kabım var. Bir de şu gömleği yapacağım ya. Ondan dolayı şimdi sıcak su. Çok olmayacak ama sıcak su. Şu şekilde sadece böyle gömülecekler. Şimdi mesela böyle koyuyorum ya. Bir kapakta böyle suluyken koyuyorum. Bu şekilde. Bunları böyle batıracağız. Şunu alalım. Böyle bir iki saat işte şu lekelere göre tişörtleri arada kontrol ede ede böyle bekleteceğim. Şimdi şu gömleğimi de alayım. Lekeler dediğim gibi böyle üste gelecek. Bu tane tane olduğu için şu şekilde bakın. Ona sıcak su koymak şart.
Eridiğinden emin olun. Çünkü erimesi gerekiyor. Bunu da şöyle gördüğünüz gibi hemen çok az bir sıcak suyun içine batırıyorum. Ondan sonra bunların durumuna göre ne oldu, ne bitti, sonra bunların sonucunu sizlere söyleyeceğim. Böyle bekliyor şimdi bunlar. Bunları gene sıcak suyla yıkıyorum. Bu üzerinden almak için ikinci işlemi uygulayacağım. Çünkü ben bunları size rengini açtığını göstermeden bırakmam. Çıkarıyor diyorsam o çıkarttığını göstermem gerekiyor. Nasıl yaptığımı da göstermem gerekiyor size. Sizlere bu işlemleri yaptıktan sonra en son artık videoyu kapattıktan sonra onları makineye atacağım. Çünkü benim çocuklarımın alerjisi var. Bu elde yıkamayla yapamam. İyice arınması gerekiyor çünkü. Şimdi bu ilk işlemde kalan. Şimdi ikinci işlemi nasıl yapıyoruz? Neden ikinci işlemi yapıyorum biliyor musunuz? Çünkü açık kaldığı zaman etkisi bitiyor. O yüzden işlemi tekrar ettiriyorum. Yani sabaha kadar bekletsem etkisi uçmuş olacak. Yani bir saat bekletip tekrar durulayıp tekrar ürünü sürüp iki, üçüncüde tam etkiyi veriyor. Umarım şu inatçı leke de o tam etkiyi size verdirmeme yardımcı olacak. Bu da aynı şekilde bakın rengini bayağı açmış. Bunları duruladıktan sonra ikinci uygulamayı aynı şekilde şöyle tam leke olan yerlere, ya biraz fazla harcanıyor ama lekeler çıktığı zaman da mutlu oluyorsunuz. Yani bol bol sürmeden de çıkmıyor. Vallahi nedir bu lekelerle derdimiz bizim. Bunlara da aynı şekilde bunları aldık, gene sıcak su alıyorum. Hatta şunları batıracağım. Ondan sonra koyacağım. Suyu fazla kaçmasın. Bunu böyle koyduk. İkinci işlemde tekrar bekletiyoruz. Şimdi şu gömleğe bakalım. Bunu sanki vallahi çıkartmış. Tül diye büyük ihtimalle hemen çıkarttı. Bazen şey düşünüyorum, iki tane leke çıkarıcıyı karıştırsam ne olur diye düşünüyorum. Şunu da bir durulayalım.
Valla bunda çıkmış gibi. Bu süzülsün, biraz kurusun. Bunu gösteririm sizlere. Ötekilerle beraber işte sonuçlarına bakacağız. Bunu o arada havalandırmış olurum. İkinci bekletmemizde artık lekeler bayağı açılmış. Bunları durulamadan önce hafifçe şöyle çitileyeceğim. Ellere kuvvet. Bakın. Koyu renklerde daha çok etki ediyor. Açık renklerde biraz daha az etki ediyor. Şu şekilde kuruttuktan sonra tekrar göstereceğim bunların sonucunu. Bu artık üçüncü uygulama. Bunda neredeyse bitti bitecek. Bunda çok az kaldı. Şöyle bakarsanız dediğim gibi bu lekeler çok inatçı. Makinede yıkarken de bir kere koyacağım. Ben şimdi bunları kurutayım. Kuruttuktan sonra sonucunu göstereyim size. Çünkü ıslakken gerçekten şey yapmıyorlar. Tam anlamıyla belli olmuyorlar. Kurusunlar, sonucu göstereyim size. İyice kurudular sanıyorum. Bayağı uğraştırdılar beni değil mi bunlar? Bu gömleğimde yemek lekesi gibi bir şey vardı. Şuralarında böyle damla damla nokta nokta. Onlar hiç kalmadı. Hemen çıktı. Daha önce uyguladıklarımda çıkartamamıştım. Ama şununla çıkarttım onu. Soranlar olursa gösteriyorum. Çünkü ekrana tut diyorsunuz. Şu kosla Vanish Oxi ile. Bununla çıkarttım bu gömleğimi. Bunda bekletmek gerekiyor. Yani üzerinde yazan talimatların dışında uyguladığınız zaman işe yarıyor. Orada mesela on beş yirmi dakika diyorsa atıyorum. Ben tam tersi iki üç saat beklettim. O eski iş yerindeki polarımda bir gece beklettim. Anca çıkarttı. Yani talimatlarına göre çıkartmıyor. Bunu kaçıncıya uyguladım? Vallahi bilmiyorum ama yok denecek kadar artık bitti. Bu çünkü şöyle komple sapsarıydı. Çok hafif kalmış. Yani beyaz ışıkta gözle görülür kadar değil. Şimdi ben bunları daha makinede yıkamadım. Şimdi sadece işte kuruttum. Bir de makinede bir kapak daha koyuyorum mesela yıkama aşamasında. Bu da bu şekilde. Sadece çok hafif şurasında var. Demek ki oraları tam çitileyemiyorum. Çünkü çitileyin diyor. Yani çitileyin çıksın diyor. Ama ne kadar çitileyeceğiz? Bu böyle. Bunu iki kere uyguladık. Burasının ne kadar berbat bir sarı olduğunu yakından göstermiştim. Çok hafif kalmış bakın.
Çok hafif. Makinede yıkandığı zaman çıkar mı? Vallahi bilmiyorum. İnatçı lekelerle ben inatlaşıyorum gerçekten. Vallahi sizler için ya. Çok soruluyor. Ben de gerçekten kaç aydır deniyorum. Öyle böyle değil yani. Şu üstte şurasında vardı. Çok hafif kalmış o da bakın. İkinci uygulamada bu. İnatçı lekelerde arka arkaya uygulayın diyor da kaç defa uygulayacağız? Hani mesela bu tamam böyle bu bu kadar çıkarttı. Onu da bu üçünü de şu çıkarttı. Yani diğerleri bunu bile yapmadı. En azından sizlere fikir olması açısından ben bunları paylaşayım. Sonra ben mesela başka leke çıkarıcılar bulursam böyle daha etkili bir şeyler. Valla araştırıyorum ama bulamadım ki. Yok yani öyle bir şey var mı? Varsa bana yazın. En azından alayım onu deneyeyim. Valla bu da bu şekilde. Bunu mesela şeyde de kullanılabiliyormuş. Ev tekstilinde de ürünü koltuk, halı, döşeme gibi ev tekstil temizliğinde de sulandırarak kullanabilirsiniz diyor. Yani koltuk silmeye falan da kullanılıyormuş. Bu diyorum ya indirimde olduğu zaman güzel. Normalde çünkü elli beş lira mıymış neymiş fiyatı. otuz beş liraya iyi buldum bunu ben. Bu galiba yirmi küsür bir şeydi. Yani bunu nazaran bu daha ekonomik geldi bana. Çıkarma açısından da diğer leke çıkarıcılardan <laughs> daha etkili geldi bana. Ondan dolayı da sizinle paylaşmak istedim. Umarım gerçekten aldığınız zaman etkisini siz de böyle birkaç kere de alabilirsiniz. Valla benim anlatabileceğim bu kadar sizlere. Bugünlük benden bu kadar. Yeni gelenler kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.